Selamun aleyküm. Arkadaşlar, izleyiciler, Kuruluş Osman YouTube kanalına hoş geldiniz. Ve bu sefer Kuruluş Osman yedinci sezon hakkında ne kadar bildiğimiz ve en son haberleri sizlerle paylaşmak isteriz. Öyleyse cevaplarını tartışacağımız sorularla başlayalım. Her şeyden önce yedinci sezon çekimleri ne zaman başlayacak? yedinci sezon ne zaman başlayacak? Orhan ve Holofira oyuncuları değişecek mi? Alaeddin, Gonca ve Fatma oyuncuları değişecek mi? Bir zaman sıçraması olacak mı? Kuruluş Osman sezon yedi ile ilgili neden şu anda çok az güncelleme var? Bu soruların cevaplarını bilmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ve bu videoyu beğenmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu bize de çok yardımcı olacaktır. Ve inanın bana, pişman olmayacaksınız. Her şeyden önce size iyi bir haber vereyim. Belki de gününüzü güzelleştirecek harika bir haber. Raporlara göre büyük olasılıkla önümüzdeki ay Kuruluş Osman yedinci sezonun çekimleri başlayacak. Kötü bir haber, bazı izleyicileri bu diziyi izlemeyi bırakmaya teşvik edebilecek bir kabilede tekrar yer almalarıdır. Kuruluş Osman Ekim ayında yayına başlayacak inşallah. Emre Bey, Orhan Bey'in oyuncusu geri dönmeyecek. Bu yüzden Ecem Sena Bayir'de dönmeyecek. Bu da Orhan ve Nilüfer'in yedinci sezonda olmayacakları veya yeniden şekillendirilebilecekleri anlamına geliyor. Bu da aynı karakterler için yeni oyuncular anlamına geliyor. Ancak görünüşe göre daha olası bir zaman sıçramasına ihtiyaç duyabilir. Faruk Ara'nın Belgin Şimşek'le hikayesi bize bu tıraşı başka bir diziye hazırlanmak için yaptığını düşündürüyor. Ama bu sadece yanlış olabilir ama bilmiyoruz. Çünkü birçok haber Kuruluş Osman dizisinden ayrılacağını aktarıyor. Bu da Gonca'nın oyuncusunun da yapacağı anlamına geliyor. Ancak Leya Kirsan, Özge Torer ve Burak Özçivit muhtemelen kalacak. Size yürek burkan bir haber. Bu, bu dizinin son sezonu olacak ve bu dizinin tüm sezonlarına bağlı tüm anlar havada kaybolacak. Bu yüzden bu sezonu iyi yapmalılar. Mehmet Bozdağ en son güncellemeleri taraftarlardan saklıyor. Bu yüzden kendi tarafından resmi bir güncelleme gelene kadar en azından söyleyebiliriz. En iyisini umuyorum. Allah hafız. Kanalımızı takip etmeye devam edin.